Abi Avrupa sol kanat demiş. Takipteysen geldi kankacığım. Geldi kankacığım. Şöyle Avrupa'yı seçtik. Sol kanadı seçtik. Başladık. Overall'ımız 84, iyi. Bu hız ve bu şut ne alaka? Bir de bu pas ne alaka? Bu nasıl bir sol kanat derken Fenerbahçe'den çıktık beyler. Paris Saint-Germain. Bir de ne diyorlardı? Fener'den başlayıp da nasıl gideceksin iyi bir takıma? Altyapıdan direkt aldılar beni. 18 yaşında. Şu kupalarıma bak. Şu kupalarıma bak. Şu kupalara, şu gollere, asistlere bakın beyler. Çok konuşmayın bakalım. Fener'e laf yaptınız o videoda. Al ne oldu? 3'te 3 Şampiyonlar Ligi beyler. Adeta Luis Enrique ile taşıdık Şampiyonlar Ligi'ni. Abi sadıklık denince de yani. O biz bildiğin Paris efsanesi olduk. Paris'in en sevdiğim oyuncusu artık Beckham değil. Biz. Müthiş abi. Şampiyonlar Ligi 9, League Titles 13, 13. Böyle bir istatistik gördünüz mü beyler? Avrupa Kupam yok. Dünya Kupam bir tane var. Ballon d'Or'um kesin vardır bu hikayede. Gerçi sol kanatlı da bence olmalıydı. 67 milyon tanıyoruz. Kanada'ya gitmişiz abi Fransa'dan. Mercedes'imizi de almışız. S-Class. Ayaklarda A6 A6.